VNS ya da VNS, vagal sinir stimülatörü ya da vagal nerve stimülatörü cerrahisi, epilepside kullanılan, multifokal epilepside birçok odaktan kaynaklanan epilepside kullanılan, fokal epilepsinin de eşlik ettiği durumlarda tercih ettiğimiz bir cerrahi yöntemdir. İmplantasyon şeklidir ve beyin cerrahları tarafından yapılan bir ameliyattır. VNS implantasyonu, VNS implantasyonu ilaca dirençli epilepsilerde kullandığımız bir cerrahi yöntemdir. Bu cerrahide boyunda sol taraftan geçen vagus siniri açılarak vagus sinirinin etrafına bir elektrot sarılır ve bu elektrot cilt altından kapalı olarak bir elektrik veren pile, jeneratöre yerleştirilir. Bu şekilde sürekli olarak beyne geriye doğru elektrik verilerek epilepsiye neden olan beyin bölgelerinin epileptik aktivitesi bastırılmaya çalışılır. Uygun vakalarda başarı oranı oldukça yüksek bir cerrahi yöntemdir.